Merhaba, bugün size dünyanın en prestijli burslarından biri olan Fulbright hakkında her şeyi anlatacağım. Fulbright, binlerce öğrencinin ve akademisyenin ABD'de eğitim almasına, araştırma yapmasına ve kültürel değişim yaşamasına fırsat sağlayan inanılmaz bir fırsat. Eğer ABD'de yaşama hayali kuruyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Amacı farklı ülkelerden öğrenci ve akademisyenlerin ABD'de eğitim alarak ülkeler arası kültürel ve akademik köprüler kurması. Türkiye'de ise bu programı Fulbright Eğitim Komisyonu yürütüyor. Fulbright bursuna başvurmanız için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız, mezun olmanız veya mezun olacak durumda olmanız, iyi derecede İngilizce bilmeniz, akademik başarı ve liderlik potansiyeli sergilemeniz gerekiyor. Ayrıca daha önce Fulbright bursu almamış olmanız gerekiyor. Fulbright'ın başvurmak istediğiniz kategoriye göre türleri var. Bunlar nelerdir? Birincisi ve en yaygın olanı yüksek lisans bursu. Bu burs ABD'de yüksek lisans yapmak isteyen öğrenciler için geçerli. Çoğu alan için geçerli. İkinci burs tipi doktora tezi araştırma bursu. Türkiye'de doktora yapan öğrencilerin tez çalışmalarının bir kısmını ABD'de devam ettirebilmeleri için bu bursa başvurulur. Üçüncüsü doktora sonrası araştırma bursu. Bu burs akademisyenlerin doktora sonrası araştırmalarını ABD'de sürdürmeleri için. Dördüncüsü araştırma bursu. Türk akademisyenlerin ABD'de ders vermesi veya araştırma yapması için verilir. Beşinci türü ise yabancı dil öğretim asistanlığı. İngilizce öğretmenliği mezunları ABD'de Türkçe öğretirken ücretsiz ders almalarını sağlar. Gelelim başvuru belgeleri ve ipuçlarına. Başvuru oldukça detaylı ama diğer burslarda olduğu gibi aşama aşama sabırlı bir şekilde süreci takip edin ve hedeflerinize ulaşacağınıza eminim. İlk olarak niyet mektubu. Bu bağlamda CV'niz de önemli. İş tecrübelerinizin yanı sıra başarılarınızı, gönüllülük faaliyetlerinizi ve varsa liderlik deneyimlerinizi öne çıkarmaya çalışın. Referans mektupları akademisyenlerden ve işverenlerinizden alabilirsiniz. Benim tavsiyem, eğer üniversiteden mezun olmuş biriyseniz hemen 2-3 tane hocanızdan referans mektubu isteyin. Çünkü bu gibi burslarda her zaman referans mektubu isteniyor. Çünkü bazen mezun oluyorsunuz, üzerinden 5 sene geçiyor. Okula gidip hocanızdan referans mektubu isteyecek. Belki sizi hatırlamayacak bile. O yüzden mezun olur olmaz bunu isteyin, bir kenarda dursun. Bunun dışında İngilizce yeterliliğinizi kanıtlayan TOEFL ve IELTS sonuçlarınızı başvurunuza eklemeniz gerekiyor. Bu sınavlar aslında çok sık yapılan sınavlar. Yılda bir kere yapılmaması bir avantaj bence. Geçerlilik sürelerine dikkat edin. IELTS, ben IELTS'e girdiğim için bunun üzerinden örnek veriyorum. IELTS 2 yıl geçerli. TOEFL'dan emin değilim. Bu sınavların geçerlilik sürelerine dikkat ederek ona göre girmeye çalışın derim. Şimdi belgelerinizi toparladınız. Başvuru sürecine biraz göz atalım. Öncelikle online başvuru formunu dolduruyorsunuz. Belgelerinizi yüklüyorsunuz. İngilizce sınav sonuçlarını ekliyoruz. Daha sonra başvuru evraklarınızı yükledikten sonra Fulbright Komisyonu tarafından mülakata alınacaksınız. Mülakattan sonra sizi ABD'deki üniversitelerle eşleştirip kazananları duyuruyorlar.
Bence bu bursun en büyük avantajlarından biri ABD'deki kaliteli üniversitelerde eğitim ve araştırma imkanının yanı sıra tüm masraflarınız karşılanıyor. Gidiş dönüş uçak biletiniz, sağlık sigortanız yapılıyor. Kitap ve araştırma ödeneği yapıyorlar ve dünya çapındaki Fulbright Alumni ağına dahil oluyorsunuz. Dediğim gibi bu ağlar aslında çok önemli çünkü bağlantılarınızı, network'ünüzü genişlettiğiniz ağlar olacak bunlar. Hem akademik hem profesyonel anlamda kendinizi geliştirmeniz için çok güzel bir fırsat. Rekabetçi bir program, kontenjan kısıtlı. Niyet mektubu ve referanslar önemli. Sizi öne çıkaracak ya da geri plana atacak faktörler olabilir bunlar. ABD'ye uyum sürecinde zorlanabilirsiniz ama gideceğiniz her ülkede bu zorluk olabilir. Zaten bunu baştan kabul ederek bu yola çıkmanız gerekiyor. Yoğun bir akademik tempoyla karşılaşabilirsiniz ama bu üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterebilir. En önemli zorluklardan biri mezuniyet sonrası Türkiye'ye dönme zorunluluğu. Bu bursu prestijli yapan diğer faktörlerden biri ise birçok ünlü yazar ve sanatçı, Nobel ödüllü bilim insanları ve bazı önemli devlet adamları bu burstan mezun. Bu da bursun prestijini arttırıyor elbette. Son olarak dikkat etmeniz gereken başvurular Mart ve Mayıs ayı arasında açılıyor. Sonuçları ise sonbaharda açıklanıyor. Başvuru tarihlerini kaçırmamaya özen gösterin. Ve eğer bu bursa hak kazanırsanız kazananlar bir sonraki yılın güz döneminde ABD'ye gidiyor. Fulbright bursunu kazanmanız için akademik başarınız, İngilizce seviyeniz ve güçlü bir vizyonunuz varsa kesinlikle denemelisiniz. Umarım bu video sana faydalı olmuştur. Bu ve benzeri içerikler için beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutma.